Türkiye'de İçişleri Bakanı Muammer Güler'le yapacağı görüşme öncesi ZAMAN'a özel açıklamalarda bulunan Almanya İçişleri Bakanı Hans-Peter Friedrich, PKK sorununun çözümü için katkıda bulunma imkanı olduğunda bunu yapacağını söyledi. PKK'nın tüm Avrupa'da olduğu gibi Almanya'da da bir terör örgütü olarak değerlendirildiğini ve Anayasayı Koruma Teşkilatı'nca izlendiğini hatırlatan Friedrich, "Almanya'da terör eylemlerine tahammülümüz yok" dedi. Türkiye'de Muammer Güler'le özellikle terörle ortak mücadeleyi ele alacaklarını belirten Friedrich, Türkiye'de başlatılan diyalog sürecinin önemli olduğunu ifade etti. Friedrich, ırkçı NSU cinayetleri soruşturmasında ortaya çıkan hatalar konusundaysa resmi makam veya memurların suçları örtbas etmediğini, imha edilen belgelerin önemli bilgiler içermediğini savundu. Diğer taraftan Friedrich, İslamcı terör yerine Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun kendisine önerdiği dini amaçlı aşırılar kavramını kullanmanın daha doğru olacağına ise hak verdi. Son olarak vize konusuna değinen İçişleri Bakanı, son yıllarda Türk iş adamlarına yönelik önemli vize kolaylıkları başlattıklarını hatırlattı. Friedrich diğer taraftan Ankara Antlaşması'nın vize muafiyetini öngörmediğini, Avrupa Adalet Divanı'nın verdiği kararın sadece tır şoförlüğü gibi belli hizmetleri kapsadığını savunarak geri vize konusunda geri adım atmayacaklarını da söyledi.